Kusura bakma, biliyorum son zamanlarda çok daralttım seni ama ne yapayım, merak ediyorum işte.
Yok canım. Bunu da nereden çıkarıyorsun? Asıl sen kusura bakma. Son zamanlarda biraz sert davrandım sana. Ama olanları biliyorsun işte.
Biliyorum, biliyorum. Sen sıkma canını. Ben anlıyorum seni.
Ne diyeceğim bak. Gel seninle bir kahve içelim. Laflarız. Hem aramızdaki şu gerginliğe de son vermiş oluruz.
Gerçekten mi? Olur. Olur tabii. Harika olur hem de.
Hadi gidelim.
Sıla, benim sana söylemek istediğim bir şey var. Ben Meltem'e bu evlilik işini biraz askıya almak istediğimi söyledim.
İyi de neden şimdi bana bunu söylüyorsunuz ki Tarık?
Bilmeni istedim.
Niye? Yani vicdanımı daha da ağırlaştırmak için mi? Hayır, çünkü şu anda Meltem Hanım'la bu halde olmanıza tek sebep benim.
Bunu da nereden çıkartıyorsun? Yok öyle bir şey.
Var Tarık Bey, var ve bunu ikimiz de biliyoruz.
Sıla yeter artık. Yok diyorsam yoktur. İnanmaya çalış söylediklerime. Ve her şey için kendini suçlamaktan da vazgeç artık. Belki de bunu çok uzun zaman önce yapmam gerekiyordu.
Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Bundan sonra senin üzülmemen için ne gerekiyorsa yaparım.
Ne oldu? Girmiş mi haberi?
Yok, girmedi daha. Merak etme, girer birazdan. O iş yapacağım derse yapar Çağlar, merak etme.
Umarım öyledir. Eğer bana kazık atmaya kalkarsa bedelini çok ağır öder.
Ay Meltem sana niye kazık atsın? Sağlam çocuktur Çağlar. Merak etme sen.
Göreceğiz.
Heh, girmiş işte. Gel gel.
Tarık Sayar'ın yasak aşkı. Genç ve başarılı iş adamını sözlüsünü aldatırken görüntüledik. Gizemli metresi yaşadığı ilişki objektif. Şu hale bak. Bir de bana aramızda bir şey yok diyor. O kıza ne demeli? Güya saf masum köylü kızı.
Ay Meltem sen iyi misin ya? Ne olmasını bekliyordun ki? Zaten amacımız buydu. Bunu görmeyi kendin istedin.
Biliyorum. Biliyorum ama çok ağrıma gidiyor.
Saçmalama. Sonunda olacaklara bak sen.
Doğru söylüyorsun. Önce şu sümüklüyü hayatımızdan bir çıkaralım. Ben nasılsa her şeyi hallederim. Bu iş buraya kadar köylü güzeli. Sonunda o çok özlediğin tezek kokulu köyüne cehennem olup dönüyorsun.